Merhaba güzel insanlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu Asgarli. Ee, biraz kendimi tanıtayım. Yani bu zaten kendimi tanıtma videosu olacaktır. İlk tanışma videosu. Çünkü YouTube'a ilk giriyorum. Ee, ve e, daha doğrusunu söylemek gerekirse neyin nasıl olduğunu, nasıl e, yapacağımı hiç bilmiyorum. Ama korkarak giriyorum bu videolara. Ama bence e, bunun üstesinden geleceğim, yapacağım. Bakalım nasıl olacak gelecek videolarda. Sizin beğenirsiniz, beğenmezsiniz, artık buna göre bir karar vereceğim. Ee, bundan başka e, YouTube kanalım e, ismini söylemek isterdim. İsmi Yabancı olacaktır. <laughs> Yabancı değil, yabancı. Niye diye sorarsanız, çünkü ben kendim Azerbaycan vatandaşıyım. Azerbaycanlıyım ve burada e, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuduğum için e, artık bir beş senedir burada olduğum için e, Türkçe video çekmeye karar verdim. E, o yüzden de videolarım Türkçe olacak. Türkiye e, Türkçesi ve Azerbaycan Türkçesi arasındaki farklar e, ve bundan başka Azerbaycan hakkında olan e, bilgiler, bunların hepsinden başka videolarımda bahsedeceğim. E, kendi ülkemde tanıtacağım bilmeyenlere ve Azerbaycan'a gidersem, ki tatillerde zaten Azerbaycan'da oluyorum. Azerbaycan'a gittiğimde oradan da bir vlog çekecek, çekeceğim. Başka kendimi tanıtmak gerekirse <laughs> ben kendim zaten az önce söylediğim gibi Hacettepe Üniversitesi İngilizce Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Ee, burada sadece ben kendim yalnız yaşıyorum. Şu an sınavlarımız online olduğu için evden artık sınavlara çalışıyoruz ve veriyoruz sınavları. Tabii ki bu insanı zorluyor biraz. Çünkü bütün gün evde oturmak, ev işleri, dersler ve yemek falan derken çok zor oluyor ama yine de üstesinden gelmeye çalışıyorum. Ee, ve birazcık size Hacettepe'den de bahsetmek istiyorum. Çünkü Hacettepe hakkında ben kendim e, buraya gelmeden önce bilgi almak istediğimde YouTube'da çok fazla bir şey bulamamıştım. Ama şu an baktığımda yine bir vloglar falan çekilmiş. E, tabii ki pandemi süreci bittikten sonra üniversitemiz, umut ediyorum ki açıldıktan sonra ben orada da bir Hacettepe Üniversitesi'nin içinde oralarda da bir vlog çekeceğim. E, böyle bir videom da olacaktır. Ama e, Hacettepe Üniversitesi hakkında biraz bahsetmek istiyorum ben kendi. E, ilk olarak e, birinci sınıf hakkında bahsedeceğim. Yani ilk girdiniz, birinci sınıfa geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> E, biraz e, aslında ben kendim yabancı olduğum için, yani başka bir ülkeden geldiğim için ben kendim birinci sınıfta zorlandım ve bizim okul sistemimizle Türkiye'deki okul sistemi farklı olduğu için biraz zorluklar yaşadım ben bunlarda ve İngilizce'de, İngilizce'de değil de aslında sadece anlamakta, artık sistemin nasıl olduğunu çözememekte çok zorluklar yaşadım. Ve nasıl diyeyim, Hacettepe'de bütünlükte bütün üniversitelerde böyledir de çıkmışlar çok önemlidir. İşte onlarla onlara bakıp onlarla ilgili derslere bakıp yapmak daha önemlidir. Ama ben bunları ilk geldiğim zamanlar hiç bilmiyordum.
E, yardım edenim yoktu. O yüzden ben çok çok zorlandım. Ama e, bunu söylemem gerekiyor ki Hacettepe'de eğer okuyorsanız mutlaka ve mutlaka çıkmışlara bakmadan sınava girmeyin. <laughs> Ve ilk olarak birinci sınıfı kolay, yani Türkler için bence gayet kolay bir sınavdır. Çünkü e, birinci sınıfta ben yani etrafımdan Türklerden sorduğumda bana dedikleri şey biz bunları zaten okulda görmüştük oldu. O yüzden bence birinci sınıf çok zor olmayacaktır. Ama ikinci sınıfa geldiğinizde ikinci sınıfta anatomi görüyorsunuz. Tabii bunun birinci sınıfta anatomi diye bir şey yok. İkinci sınıfta geliyor. İkinci sınıfta ise bir yıl boyunca anatomiyi bitirmiş oluyorsunuz. Tabii ki çok zor. Bütün her şey tıkış tıkış oluyor. Ee, ama yine de e, spot bilgiler olduğu için çok fazla şey, yani ezberlenecek çok şey var ama spot bilgiler var. O yüzden diyeyim, çalışırsanız, ezberlemeyi iyi yaparsanız o zaman geçersiniz. Yani hiç zor olmaz. Üçüncü sınıfa geldiğimizde ise ben mesela ikinci sınıfı çok sevmedim ama üçüncü sınıfa geldiğimde üçüncü sınıfta artık e, patoloji ve farma gördüğüm için, artık hastalıklar gördüğüm için bana daha ilginç gelmeye başladı. Daha çok sevmeye başladım. Tabii ki çok fazla hastalık var. İşte mikroplar bakıyorsun, bakteriler, virüsler, milyon tane şey var. Mesela onlara bakıyorsun, yarattığı hastalıklara bakıyorsun ve diyorum ki mesela iyi ki aşılar var, gerçekten aşılar olmasa daha ne hastalıklar kaparmışız yani. Şu an mesela Covid on dokuza aşı, bazılarımız diyoruz aşısı çıksın, bazılarımız diyoruz yok ben aşı yaptırmam, istemiyorum, zararları var falan bir şey var. Mesela bir on on beş yıl geçtikten sonra artık e, biz bu aşıya normal bakacağız yani. Bence aşının olması çok önemli bir şey ve tabii ki ümit ediyorum ki aşı çabuk çıkar ve iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi biri geçtim artık, iki bin yirmi iki yılında artık normal e, insan gibi <laughs> yaşarız diye düşünüyorum. Bundan başka dört beş altıncı sınıflarda ise artık sınıfta kalma gibi bir durum olmuyor. E, kliniklere başlıyorsunuz, klinikte e, görmeye başlıyorsunuz hastalıkları, onların ilaçlarını falan filan. O yüzden çok yani zorlanıyorsunuz. Çünkü bu süreçte artık TUS'a hazırlanmaya başlıyorsunuz. Mesela ben kendim TUS'a hazırlanacağım e, önümüzdeki yıldan itibaren. Ve yani bu artık biraz zorluyor insanı. Çünkü e, kliniğe git, oradan çık, TUS'a git falan filan. E, ama kendim şu an e, TUS'a yazdım. Artık e, TUS'a gittikten sonra oradan da bir vloglar çekeceğim. TUS nasıl bir süreç, nasıl ilerliyor, nasıl çalışılması lazım. Bunların hepsi hakkında e, bilgi vereceğim size tabii ki.
E, bundan başka e, uzmanlığımı yaptığım alanda da e, gelecekte bu e, uzmanlığımı yaptığım alandaki şeyler hakkında da size bilgiler vereceğim. E, ve mesela diyelim hangi doktor olursam daha tabii tam belli değil her şey. Ama doktor istediğim bir alanı seçersem, gerçekten onu olursam, şu an söylemeyeceğim. <laughs> Olursam o, o zaman onun hakkında da hep böyle hastalıklarıdır, işte ne, nasıl yapılmalıdır, bu nasıl yapılmalıdır falan gibisinden şeylerden de anlatacağım bunlardan. Ee, ama şimdilik e, ben e, tıptan ziyade eğlenceli kanal açtım.
Eğlence.
Yani her şey içinde eğlenceyle alakalı olacak. Eğlence dediğim mesela e, tabii ki bütün gün <laughs> şey olmayacak, parti marti falan <laughs> öyle şeyler olmayacak ama e, mesela diyelim ki istediğiniz her şey, aradığınız her şey burada olacak diye düşünüyorum. E, mesela bundan sonraki videomda tiramisu yapacağım ve tiramisu'yu çekeceğim. Nasıl yapıldığını, nasıl yaptığımı, neler aldığımı, ne kadar mal oldu. E, bundan başka mesela ben e, bu kanalda e, makyajdır, işte mesela diyelim e, rujdur, iki tane rujun karşılaştırılmasıdır e, ve yani bunu aradığınız her şeyi çekmek istiyorum. Yani ben burada aklıma gelebilecek, mesela düşündüğümde ben bunu YouTube'da yazarsam bulur muyum diye düşündüğümde e, bulabileceğim şeyleri çekmek istiyorum. Tabii ki bilgilendirme videolarda olacak, e, kendi ülkem hakkında da olacak, böyle eğlenceli videolarda olacak, vlog da olacak, günlük vloglarda olacak. Her şeyi burada bulabileceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Umarım diğer videolarımı da beğenirsiniz. Ben çok istiyorum <laughs> beğenilmesini gerçekten. Çünkü aşırı heyecanlıyım şu an. Nasıl yapacağım, ne olacak çok hiç böyle bilmiyorum. Ama kendim bayağıdır YouTube kanalı açıp videolar çekmek istiyordum. Bunu bu karantina sürecinde yapmaya karar verdim. Umarım herkes beğenir. Bir daha beni izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman görüşürüz. YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler.